Nasıl oldu yeni saçlarınız?
Mükemmel.
Beğendiniz mi?
Harika oldu. Çok beğendim.
Hayal ettiğinize yaklaştık mı?
Çok rahat. Çok daha fazlası.
Sizin daha önceden deneyimleriniz vardı.
Deneyimim çok kötüydü, evet.
Anlatmak ister misiniz?
Çok ağırlık hissediyordum saçımda. Sanki aşağıdan biri saçlarımı çekiyordu başımı.
Evet. Kaç tane saç takılmıştı?
iki yüz elli tane takılmıştı. Bundan elli tane daha azdı oysaki.
Evet.
Ama şimdi hiç yok gibi saçımda.
Yok gibi değil mi?
Evet ve görünüyordu.
Topladınız mı saçlarınızı?
Toplayamıyordum saçlarımı, görünüyordu çünkü.
Şimdi bir deneyimler misiniz? Bir toplayın bakalım.
Evet.
Kendi stilinizde istediğiniz gibi.
Evet, yani yapılırken de baktım.
Baktınız değil mi?
Kesinlikle görünmüyordu.
Kontrol ettiniz adım adım adım.
Evet, zaten hafifliğine şaşırdım yani benim gibi.
Evet. Değil mi? En çok en çok ona hayret ediyor herkes.
Evet, evet, evet.
Yani adetler fazla, hafiflik daha da e, farklı.
Muhteşem. Evet, kesinlikle.
Keyifle güle güle kullanın.
Hı hı.
Renk de çok güzel oldu.
Teşekkür ediyorum. Ellerinize sağlık. Evet, harika oldu. Teşekkürler Sedat Bey.
Teşekkür ederiz. Tekrar görüşmek üzere.
Sağ olun.
Öncelikle renk değişimi yapacağız. Yaklaşık iki yıl önce yapılan işlemlerden dolayı uçlarda ciddi bir zarar görmüş bölge var. Bunları da dikkate alacağız. Biraz uçlarını kesim yapacağız. Daha sonra mikro kaynaklarımızla saçları uzatacağız. Bakalım nasıl olacaklar. Buyurun.